Merhabalar herkese. ICT 2024 Mentorship bölüm 12'ye hoş geldiniz. Bu bölüm içerisinde ICT'nin 4 Eylül ve 5 Eylül günü yaptığı analizleri, bununla birlikte analiz içerisinde anlattığı bazı konuları ve konseptleri sizlerle görmüş, pekiştirmiş olacağız. Şimdi bildiğiniz üzere bizim son videodan sonra biraz vakit aldı. Yani bu videoyu çekmemiz arada bayağı bir süre oldu. Ondan dolayı da şey olabilir. Yani en son nerede kalmıştık diyenler olabilir. Ondan dolayı eğer böyle diyenler varsa öncelikle bu iki video önceki video 10.5 Mentorship özet anlatım videosu var. Onu izleyebilirsiniz. Onun dışında eğer kafanızda bir soru işareti varsa zaten ufak ufak hatırlatmalar zaten bu video içerisinde de yapacağım. Şimdi 2024 Mentorship hakkında biraz daha konuşayım. Çok az kaldı. Yani fazla bir konu kalmadı. Zaten yeni yeni konular çok böyle ufak ufak ekleniyor. Yani mesela bu videoda güzel, önemli bir konudan bahsedeceğim. Umarım bunu yakalayabilirsiniz. Onun dışında zaten şu ana kadar anlatılanları siz kullandığınız esnada, zaten kullananlar da var, bana DM'den ulaşıyorlar, teşekkür ediyorlar, sağ olsunlar. Nasdaq tarafında özellikle mesela tek bir tane New Day Opening Gap, New Week Opening Gap'leri kullandığınız takdirde, doğru kullandığınız takdirde yani piyasanın içinden geçebilirsiniz. Gerçekten söylüyorum. Çünkü aşırı temiz çalışıyor. Zaten bu videoda da göreceksiniz. Neyse, fazla lafı dolandırmayayım ben. Şöyle başlayalım. Şimdi grafiğe ilk baktığımız zaman, bu arada grafiğe bu ilk video için konuşuyorum. Yani ICT'nin şu anki anlatacağım günündeki, yani 4 Eylül günündeki video yaklaşık 1 saatlik video. Çok fazla uzun bir video değil. Saat 16.30 ile 17.30 arası bir bölgeyi inceliyor olacağız. Öncelikle grafiğe bakmadan ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Çarşamba günündeyiz bu arada. Çarşamba gününün New Day Opening Gap'ini belirliyoruz. Bunu nasıl belirliyoruz? Şöyle açtığımız sırada bir saniye. Heh. Bakın, baktığımız zaman burada ne var? Fiyat 23.59'da kapanıyor salı günü. Saat gece 1'de çarşamba günü açılıyor. Bunun arasında bir gap oluşuyor. 1 saatlik bir boşluk var. Biz de buna yeni gün açılışının gap'i diyoruz. Yani New Day Opening Gap. Bunu bir saniye bekleteceğim.
Abi dışarıda video çekmeye başladık. Dan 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 inşaatçılar vurmaya başladı. Neyse. New Day Opening Gap'in alt kısmına New Day Opening Gap Low, üst kısmına New Day Opening Gap High diyoruz ve bunu gün içerisinde kullanmaya başlıyoruz. Özellikle burada video içerisinde anlatılmayan ama benim gözlemlediğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu da eğer ki hani siz gece trade etmeyi seviyorsanız özellikle Nasdaq'a bir gece bakın. Nasdaq'ta yeni New Day Opening Gap oluştuğu zaman şu tarz çok güzel işlem fırsatları veriyor. Örneğin geldi, oluşturdu. Burayı hiç test vermeden düştü. Market yapısı zaten aşağı yönlü. Bakın aşağı yönlü gidiyoruz. Burada burayı siz direkt entry olarak kullanıp stop loss'unuzu buraya çekip bu tarz bir işlem deneyebilirsiniz. Bu tarz işlemler kullanılabiliyor. Şimdi burada bir iki tane daha terimden bahsedeceğim size. Şimdi New Day Opening Gap'ler az çok hatırlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bir de bizim gün içerisinde kullandığımız Opening Range Gap'ler var. Bu nedir? Şimdi bu sağ alt tarafta elektronik işlem saatleri yazan bir kısım var. ETH diye kısaltımı. Buna basıyorsunuz. Normal işlem saatlerine geldiğinizde neredeyiz? Bir saniye, biraz geri gitmişiz. Normal işlem saatlerine geldiğinizde şunu da hatta şöyle sola çekeyim. Burada fiyatın saat salı günü 11.14'te kapandığını ve daha sonrasında 16.30'a kadar burada hiçbir datanın olmadığını görüyoruz. Çünkü Amerikan borsaları tabii şu an yaz saati uygulaması nedeniyle 17.30'da açılıyor. Fakat 4 Eylül civarlarında bu video çekildiği esnalarda 16.30'da açıldığı için burada 11.14'ten akşam öğlen 16.30'a kadar bir boşluk var. Biz de buradaki boşluğa ne diyoruz? Opening Range Gap, yani açılış gap'inin gap, açılışın gap'i gibi bir şey. Burada opening range'i nasıl belirliyoruz? Yine aynı New Day Opening Gap'te yaptığımız gibi fiyat burada nerede kapandı onu belirliyoruz. Daha sonrasında nerede açıldı burada onu belirliyoruz. Bakın şu şekilde. Bunun üst kısmı Opening Range Gap High, Opening Range Gap Low. Tamam. Şimdi geldik elektronik işlem saatlerine geri. Biz bunu geri bu arada ETH'ye aldığımız zaman göreceksiniz ki bu aralık aslında doluyor. Yani nasıl doluyor? Şöyle söyleyeyim.
Nereye geldik? Geldik. Heh. Bakın şuradan, bakın 23.14'ten normal şartlar altında şuraya kadar bir boşluk var. Bakın şuradan şuraya kadar. Bu ETH'de bunu görebilirsiniz. Burada hareketler gözüküyor ama normal işlem saatlerinde burası boşluk olarak kalacaktır. Bunu da biz opening range gap diyoruz. Şimdi gelelim bizim ilgimiz olan yere. Bir saniye. Şimdi bir konudan daha bahsedeceğim. Opening range'i hatırlayanlar var mı? İlk önce onu sorayım. Opening range. Yani biraz karışıyor. Abi demin bahsetmedim mi diyecek bazıları. Bu opening range gap. Bir de opening range var. Opening range ne oluyor? Amerikan borsasının açıldığı saat itibariyle 30 dakika sonrasında, 30 dakika içerisinde oluşturduğu range. Ne oluyor? 16.30'da açılıyor burada. 17.00'a kadar bunun yaptığı en tepe ve en düşük seviyeyi belirliyoruz. Buna da opening range diyoruz. Buradaki opening range ne oluyor? Şurası ile şurası. Yani en tepe seviyesi ve buranın en dip seviyesi bizim opening range'imiz oluyor. Bundan da bahsetmiş olayım. Şimdi yavaştan şuradaki hareketi incelemeye başlayalım. Fark ettiyseniz grafik içerisinde bu tarz anekdotları eklediğimiz zaman işte opening range gap'ler, opening range'ler, işte new day opening gap'ler, new week opening gap'ler, grafik biraz daha kendini belli etmeye başlıyor. Yani grafik sanki navigasyonu biraz daha açmış gibi oluyoruz. Diğer türlü navigasyonsuz bir yere gitmiş gibi bir şey oluyor ve daha da karışıyor. Şimdi grafik geldi, 16.30'da market açıldı. Daha sonrasında şurada bir fair value gap oluşturuldu. Fiyat geri geldi. Geri geldiği yer opening range gap low. Buradan alınan tepkiyle birlikte new day opening gap'e doğru bir hareket görüyoruz. Şimdi burada çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Yani grafiklerinizde sürekli olması gereken, bu saatten sonra artık sürekli kullanabileceğiniz diğer işte Euro dolar gibi, işte GBP, USD, Japon yeni gibi diğer FX paritelerinde de kullanabileceğiniz bir farklı yöntem, bakış açısı da diyebilirsiniz. Ondan bahsedeceğim. ICT gerçi önceki videolarda da bahsetmişti. Bazı FVG'lerin ekstra önemli olduğundan bahsetmişti. Burada da bundan bahsedeceğiz. Şimdi önemli cümleyi söylüyorum.
Amerikan borsası, Nasdaq için konuşuyorum. Amerikan borsası açıldıktan sonra, yani saat 16.30'dan sonra ilk oluşturulan fair value gap'i özellikle belirleyin. Çünkü bu çok önemli rol alacak. İleriki vakitte de karşımıza çıkacak bir şey olacaktır. Yani biz bunu burada ilk oluşturulan fair value gap'i grafiğimizde tutacağız. Bunu diğer bölgelerde kullanabiliriz. Bu bizim için artık çok önemli, kritik bir rol oynuyor. Şimdi normal şartlarda diyeceksiniz ki ya buradaki FVG neden tam çalışmadı? Yani normalde diyorsun yani gövdeler işte neden bunun üzerinde kapanmıyor? Neden böyle değil? Arada özellikle mesela şuradaki FVG'den örnek göstereyim. Yani bu hani çok da büyük de olmadığı için, yani çok böyle gözüme de hoş gelmediği için mesela zaten bu aşırı milimetrik çalışmaması normal. Yani bu tarz ufak ufak sapmalar gayet normal. Özellikle dakikalık grafikte baktığımız için bu tarz sapmalar görebilirsiniz. Önemli olan fiyatın bunun üzerinde durma çabası. Burada fiyat geldiğinde, yani aşağı yönlü düştüğü zaman opening range gap low'dan bir tepki alıyor. Ve daha sonrasında yukarı yönlü güzel bir mum bırakıyor. Buradaki mumda biz bu sefer ne kullanıyoruz? Bu sefer yine bakın Fibonacci çektiğimizde, yani buradaki fair value gap'i kullandığımız zaman fiyatın 0.5'e gelmeden yukarı yönlü bir tepki aldığında fiyatın <clears throat> artık biraz daha güçlü olduğunu ve bu güç ile birlikte ilk etapta New Day Opening Gap'e doğru bir hareket sergileyebileceğini düşünüyoruz. Nitekim bakın fiyat buraya geliyor. New Day Opening Gap'e doğru bir hareket geliyor. Ve daha sonrasında buradan bir kez daha test alaraktan saat 17.00 verisiyle birlikte artık hangi veri vardı hatırlamıyorum ama 17.00 verisiyle birlikte aşağıda bırakılan bütün sell side likiditeler temizlenmiş oluyor. Bakın burada hep eşit dipler görüyorsunuz. Burada ne tarz bir işlem alınabilirdi? Şöyle baktığımız zaman var mı gözünüze çarpan? Yani direkt aslında New Day Opening Gap'i hani tepki alaraktan kullanabilirsiniz. Video başında da bahsettiğim gibi bu sırf bu konsepti kullanarak Nasdaq'ın içinden geçebilirsiniz abi. Çok çünkü hem drawdown olarak yani çok fazla sapması olmuyor. Yani genellikle milimetrik çalışıyor bu bölgeler. Hem de çok hızlı tepki verdirtebiliyor. Aynen burada olduğu gibi. Gerçi burada veri var ama yine normal diğer zamanlarda da bu New Day Opening Gap bölgelerinin çok güzel çalıştığını söyleyebilirim. Şimdi burada likidite alımı yapıldıktan sonra artık fiyat yukarı yönlü bir hareket yapıyor. Artık aşağıdaki bütün likidasyonlar temizlendi. Yukarıda ne var?
Bakın yukarıda bu sefer eşit tepeler görüyoruz, değil mi? Bu sefer fiyat nereye hedefleyecek? Yani artık aşağıda alınması gereken bütün likidasyonlar alındı. Bu sefer algoritma yukarıda bulunan buy side likiditelere doğru bir hareket yapmak isteyecek. Burada test olarak dikkat ederseniz bizim ilk burada bahsettiğim 1M'deki, yani 1 dakikalıktaki ilk oluşan borsa açılış sonrası ilk oluşturulan fair value gap'in burada güzel bir tepki verdirttiğini görüyoruz. Ve fiyat bununla birlikte tekrardan New Day Opening Gap'in üstüne doğru bir hareket sergiliyor. Daha sonrasında şöyle 4 Eylül'deyiz, değil mi? Yani bu kısımları artık ICT anlatmıyor. Çünkü dediğim gibi video biraz daha kısaydı. Buraları da ben anlatmış olayım. Daha sonrasında bakın fiyat geliyor. Buradaki FVG'nin içerisine tapliyor. Tekrar burada eşit tepeler bırakılıyor zaten. Burayı almış oluyoruz. Daha sonrasında tekrar şurada New Day Opening Gap'in de üzerinde bulunan şuradaki Fair Value Gap'in 0.5'ine gelmeden yukarı yönlü bir hareket fiyatın güçlülüğünü gösteriyor. Daha sonrasında tekrar Opening Range Gap High'a bir test ve artık yukarı yönlü güzel bir harekete göndermiş oluyoruz. Daha sonrasında burada şimdi sol tarafa çok bakmayacağım ama burada işte likidasyon alımları vesaire geliyor. Ve artık market yapısını burada aşağı yönlü çeviriyor. Aşağı yönlü çevirmeden de zaten burada yine tepki olarak bounce verdirebilecek bölgelerden bir tanesi yine New Day Opening Gap bölgesi. Yine fiyatı az da olsa yukarı yönlü tepki verdirtiyor. Ve sonrasında fiyatın burada Opening Range Gap high'a da ufak ufak retestler vererek aşağı yönlü düştüğünü görüyoruz. Bu şekilde çarşamba günü kapanmış oluyor. Şimdi Perşembe günü ICT'nin diğer videosu yani. Buna geçtik şu anda. Bunda da yine borsa açılışıyla birlikte analiz etmiş olacağız. Onun öncesinde yine bugündeki şimdi neyi kullanacağımızı göstereceğim. Şimdi 5 Eylül'de bizim bir şeyi göstermek istiyorum. Şu turuncu bölgene bakın çok güzel çalışıyor. Görüyor musunuz? Yani gayet bakın şurada, işte şurada sürekli çalışıyor. Burası işte size bahsettiğim, yani video başında bahsettiğim önceki günün, bakın önceki günün borsa açılışı sonrası ilk oluşturduğu fair value gap. Aslında ne yapıyor? Fiyat düşüş esnasında direkt ilk tepkisini buradan verdirtiyor ve hayvan gibi burada yükselişe geçiyor. Dolayısıyla bunlar kritik, yani çok önemli bir seviye. Bunu grafiklerinizde özellikle bulundurun. Daha sonrasında ne yaptık? Fiyat geldi. Önceki günün New Day Opening Gap'inden aşağı yönlü bir düşüş. Tekrardan 1M önceki günün ilk oluşturulan FVG'sinden yukarı yönlü tepkiler görüyoruz. Ve sürekli bakın yine New Day Opening Gap'ten tekrar aşağıya vurmuşlar. Tekrar buraya gelmiş. Tekrar yukarı çıkmış. Artık buraları geçiyorum. Şimdi Burada ICT'nin kendi açtığı işlemlerden bahsedeceğim. Çünkü video içerisinde canlı aslında şuradaki yani bölgeleri yorumluyor. Aynı zamanda da açtığı işlemleri canlı olarak gösteriyor. Buralardan short işlem alıyor. Şimdi buralardan öncelikle neden short işlem alıyor? Çünkü fiyat öncelikle ne yaptı? Çarşamba gününün high'ını aldı. Yani çarşamba gününün buy side'ını almış oldu. En sonunda da artık tekrardan gelerekten burayı da tekrar temizlemiş oldu ve borsa açılışıyla birlikte artık burada yavaş yavaş aşağı yönlü hareketler göstermeye başladı. Şimdi ilk short'unu buradan alıyor. Daha sonrasında diğerini de buradan alıyor. Neden bunları yapıyor? Çünkü şimdi burada büyük ihtimalle gözükmez. 15 saniyelik grafikte burada şu bölgelerde oluşturulan fair value gap'leri yine aynı önceki şu günde konuştuğumuz bölgeleri kullanarak da işleme girmiş oluyor. Burada özellikle istediği yer, yani özellikle likidasyon olarak istediği yer ilk etapta şurası. Daha sonrasında da tabi daha alt bölgeler ama onlar gelmiyor. Fiyat geliyor, hızlı bir düşüş tepkisine bakın burada opening range gap high'ına veriyor. Daha sonrasında düşüş devam ediyor. Tekrar yukarı yönlü bir hareket. Tepki aldığı yer yine önceki günün New Day Opening Gap'i. Tekrar aşağı düşüyor. Tekrar tepki aldığı yer bakın bahsettiğimiz 1M FVG. Tekrar bunun üstüne çıkmaya çalışıyor. Opening Range Gap Low'dan yukarı yönlü bir hareket. Ve daha sonrasında en sonki retestini yine bahsettiğimiz 1M FVG'ye vererekten yukarı yönlü bir hareket başlatıyor ve Opening Range Gap'in yine high'ından tekrar aşağıya dönüyor. Şimdi burada biz neyi görmüş oluyoruz aynı zamanda? Aynı zamanda burada gördüğümüz şey aslında fiyatın önceki gün oluşturduğu opening range gap high'lar ve low'lar, yani önceki gün oluşturduğu opening range gap diğer gün, yani evvelsi gün, sonraki gün tekrar karşımıza çalışıyor halde geliyor. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Sallıyorum, bugün cuma günü. Perşembe günü oluşturulan bu seviyelere cuma günü kullanmak için grafiklerimizde bulunduracağız. Ki bu bölgeler karşımıza çalışıyor halde de zaten gördüğünüz üzere geliyor. Bakın sürekli olarak fiyatın döndüğü yer opening range gap high, yani önceki günün opening range gap high'ı. Ve sizden şimdi bir ödev vermiş olayım. Ödev de şu olsun.
Nasdaq grafiğinde ve en çok trade ettiğiniz birkaç FX paritesinde borsa açılış zamanında, Nasdaq için konuşuyorum, 16.30'dan sonra oluşturulan ilk FVG'yi grafiğinizde bulundurun. Bunun nasıl çalıştığını inceleyin. Tabii şu an 16.30'da açılmıyor bu arada, dediğim yaz saati uygulamasından kaynaklı 17.30'da borsalar açılıyor. Bilginiz olsun. 17.30'dan sonra açılan ilk 1M FVG'nin veyahut da 5M FVG'leri de inceleyebilirsiniz. Bu size kalmış. Bunların nasıl çalıştığını inceleyin. Aynı şekilde eğer önceden test etmemiş olan varsa, ben defalarca inceledim. Neredeyse her günün New Day Opening Gap'lerin nasıl çalıştığını biliyorum. Bunları inceleyin. Bunlar size ciddi miktarda para kazandıracaktır. Bakın, çok samimi konuşuyorum. Bunları hiç etrafta hiç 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 konuşan daha görmedim. Çünkü daha yeni konsept, yani yeni anlatılan konular olduğu için ICT tarafından çok hani bilen, işte kendini geliştirmeye çalışan, yeni şeyler kendine katmaya çalışan insanlar da olmadığı için maalesef ki sektörde çok fazla karşınıza çıkmıyor. Hep aynı şeyler tekrarlandırarak, işte farklı farklı anlatılarak aynı şeyler kitleniyor aslında ve bir noktada artık Türk trader de kendini geliştiremiyor oluyor. Dolayısıyla bu anlatılanlar önemli. Diğer bir ödevim de şey olsun, yine Euro dolar işte olabilir mesela en çok trade ettiğiniz FX paritesi. Bunda yine sallıyorum London Open'da oluşturulan ilk FVG veyahut da New York Open'da oluşturulan ilk FVG. Yani bu önemli saatlerdeki oluşturulan fair value gap'lerin grafik içerisinde nasıl tepkiler verdirtebileceğini inceleyin. Bunları test edin. Bunlar nasıl çalışıyor, iyi mi çalışıyor? İşte sallıyorum Euro'da bir bakacaksınız, New York'ta oluşturulan FVG ciddi manada kritik bir rol oynuyor. Belki bu size tonlarca para kazandırabilir. Çünkü bizim yaptığımız şey aslında şu. Yani biraz farklı bir konuya değineceğim ama şimdi grafikte ilk başta baktığınızda şöyle bir şey göreceksiniz. Yani grafikte biraz hani yönün nereye gideceğini net bir şekilde göremeyebilirsiniz. Biz bu grafiğin nereye gideceğini, nerelerden tepki alabileceğini belirlemek için bazı konseptler, bazı bölgeler, bazı alanlar belirliyoruz. Bunlara da point of interest diyoruz. Bu point of interest bölgelerinde de eğer istediğimiz koşullar oluşursa işlemlerimizi alıyoruz ve bundan para kazanıp veya para kaybediyoruz. Bunu yaparken de risk yönetimini ihmal etmiyoruz tabii ki. Şimdi bu yüzden belirleyeceğiniz point of interest'lerin gerçekten çok iyi çalışıyor olması lazım. Yani gidip de abi şuradaki işte Order block işte benim point of interest'im diyebilirsiniz ama bunun çalışma olasılığı inversion fair value gap'ten daha azdır mesela. Çünkü inversion fair value gap daha çok çalışan bir konsepttir. Daha kaliteli bir konsepttir. Yani daha kaliteli bir point of interest'tir order block'a nazaran. Dolayısıyla bu bahsettiğim işte ilk oluşturan FVG'ler, bakın yani burada siz fiyat düştüğü zaman zaten siz burada işte sell side likiditeler alındığı için burada zaten siz long arıyor olacaksınız ama özellikle buranın altında siz buranın, bu bölgenin, sizin belirlediğiniz bu bölgenin olduğunu gördüğünüzde bu sefer şöyle bir işlem gireceksiniz. Böyle sallıyorum, stop burada veya da çok güveniyorsunuz artık, stop burada. Yani hayvan gibi risk reward'lu işlemler çıkarabilirsiniz. Yani işleme girmek için çok güzel bahaneleriniz aslında olmuş oluyor. Bizim de zaten yapmaya çalıştığımız işleme giderken olabildiğince bizi ikna edebilecek bahaneler bulmak ve bunları değerlendirmek tabii ki. Fazla da lafı dolandırmayayım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoda yine 6 Eylül'den başlayaraktan yine farklı bir konuya gireceğiz. Diğer videoda tarım dışı istihdam verisi zamanı ICT'nin bir yayını var. Bu veri öncesi neler düşündüğünü, veride neler gelebileceğini nasıl tahmin edebiliriz, işte veri sonrası neler yapabiliriz gibi gibi şeyler görmüş olacağız. Yani veri zamanı nasıl trade ederiz, nasıl bakarız grafiğe, neler yapmalıyız, bunlardan bahsedeceğiz diğer videoda. Bilginiz olsun. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda buluşalım.